Bir yanda Kudret'in söyledikleri, bir yanda cennet. Namusundan hiç şüphe etmedim. Ama
Ama Kudret yalan diyordur. Yalan diyordur ama baba.
niye yalan söylesin oğlum?
Bilmiyorum baba. Bilmiyorum.
Oğlum, bazen insan ne edeceğini bilemez. Ne yapsam doğru olur der, ne yapsam yanlış. Niye oldu bütün bunlar? İnsanlar niye böyle yaparlar? Malımızı yıkarlar, yakarlar. Irzımıza göz koyarlar. Milleti birbirine düşürürler. Mazlumu ezer, yıkar. Hanemize tecavüz ederler, yalan söylerler, nifak sokarlar. Yolumuza gitmek isteriz ama müsaade etmezler. Canavar bile yapmaz insanın insana ettiğini. Acıkınca gelir, yemeğini alır gider.